Arkadaşlar o sene, bu sene, bu yıl her şey gerçekten farklı olacak. Çünkü bu videoda her sene yeni yıl hedefleri belirlerken yapılan hatalardan bahsedip psikoloji ve felsefenin ışığında daha kalıcı ve sürdürülebilir hedefleri nasıl belirleyip hayata geçirebileceğimizi anlatacağım. Yeni yılın getirdiği motivasyon boostu hepimizde oluyor. İşte ne yapıyoruz? Hepimiz her sene yeni yeni hedefler belirliyoruz, onlara koşmaya çalışıyoruz. Bir hafta, iki hafta bunlara uyuyoruz. Ama sonra motivasyon düşüyor. Yani futbolda da bir söz vardır. Form geçici, klas kalıcıdır diye. İşte motivasyon da biraz geçici arkadaşlar. Böyle çok hızlı bir peak yapsa da sonra aynı hızda düşebiliyor. O yüzden bu videoda sizi motive etme gibi bir amacım yok. Sizin daha sürdürülebilir alışkanlıkları kendi kimliğiniz doğrultusunda nasıl oluşturabileceğinizi ve sürdürebileceğinizi anlatacağım. Bu gibi içerikler için kanala abone olmayı ve çevrenizle paylaşmayı da atlamazsanız sevinirim. Yorum ve sorularınıza da tek tek yanıt vermeye çalışıyorum. Hazırsanız başlayalım. bir. Yeni yıl hedefi belirleme, yeni hayat hedefi belirle. Aslında düşününce her gün yeni bir yıl başlıyor yani. Her gün dünya bir önceki seneye göre bir turunu tamamlamış oluyor. Peki biz yılı neden Ocak'ta başlatıyoruz? Çünkü Romalılar zamanında bir pagan tanrısı Janus'un hatırına böyle bir karar vermiş. Zaten January ismi Janus'tan geliyor. Ama yani yılı işte üç Şubat'tan da başlatabilirdik, yirmi sekiz Ekim'den de başlatabilirdik. Aslında her gün sizin için hayat ve yıl yeniden başlıyor. O yüzden aslında sizin vereceğiniz kararlar sadece işte Ocak ayınızı ya da iki bin dört yılınızı içermemeli. Bütün hayatınızı kapsıyor olmalı. Çünkü eğer böyle bakarsanız o kısa vadede hedeflerinize ulaşamadığınız ya da tökezleyince de çok fazla demotive olmazsınız. Çünkü bilirsiniz ki hani bu uzun bir maraton ve işte bu hafta düştünüz, o gün uyamadınız. Ama bunun Şubat ayı da var, Mart ayı da var, iki bin yirmi beşi de var, iki bin kırk beşi de var. O yüzden siz bir hayat tarzı ve kimlik oluşturmaya çalışın ve bunu takip etmeye çalışın arkadaşlar. Oradaki küçük iniş çıkışlara çok fazla takılmayın. iki. Her şeyi bir anda değiştirmeye çalışma, küçük başla. Hızlı gitmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Yani yirmi, otuz, kırk yıldır inşa ettiğiniz alışkanlıklar var. Bunları birkaç haftada kırmaya çalışıyorsunuz. Bu kendinize de haksızlık aslında. Yani buradaki kendimizle ve hayatımızla ilgili yüksek beklentiler sonra dönüp bizi sabote ediyor, altımızı oyuyor. Şu sözü de bilirsiniz, hani mükemmel iyinin düşmanıdır diye. O yüzden anahtar aslında küçük küçük başlayıp o mükemmele doğru yavaş yavaş çıkmak. Mükemmelliyetçilikle ilgili videomda da bahsetmiştim. Çünkü kendinize çok yüksek veya böyle çok hızlı ulaşmaya çalıştığınız hedefler koyarsanız, e, insan doğası ve hayat itibariyle onlara ulaşamadığınızda bu sefer çok hızlı demotive olursunuz. Karamsarlığa veya suçluluk duygularına kapılabilirsiniz. Bunun yerine küçük küçük başlayın ve hep bir sonraki adıma odaklanın. Yani bugün ne yaptınız, yarın ne yapacaksınız? Kendinize de fazla yüklenmeyin. Yani olay ne kadar hızlı gittiğiniz, hatta ne kadar uzağa gittiğiniz bile değil. Olay doğru yönde gidip gitmediğiniz ve siz geçen yıla göre doğru yöne doğru gemiyi kırdıysanız zaten daha iyi bir yere ulaşacaksınız. O yüzden böyle bir anda her öğünde sağlıklı yemeye çalışmayın.
Mesela her gün ya da her hafta birazcık sağlıklı yemeye başlayın. Sonra o bir öğünü iki öğüne çıkartın. Bir günü iki güne çıkartın. İşte spora her gün gitmek zorunda değilsiniz. Haftada bir iki de başlayabilirsiniz. Basit bir sporla başlayabilirsiniz. Yürüyüşle ve hareketle de başlayabilirsiniz. O zaten sizi harekete geçirecek. Yani fizikte eylemsizlik kuralı vardır. Duran bir objeyi harekete geçirmek için güç uygulamanız gerekir. Ama o obje bir kere dönmeye başladıktan, hareket etmeye başladıktan sonra bu sefer de onu durdurmak zordur. Bu sefer de durdurmak için güç uygulamak gerekir. O yüzden siz önce bir harekete geçin, küçük küçük de olsa devamı gelir zaten. üç. Ne istediğini bul. Einstein önümde bir problemi çözmek için bir saat varsa o bir saatin elli beş dakikasını problem üstüne düşünerek beş dakikasını da çözmeye çalışarak harcardım diyor. Aslında bir şeyleri yapmak kolay ama doğru şeyi doğru sebeplerle yapmak daha zor. Yani bu işin daha strateji kısmı. Siz doğru stratejiyi belirlersiniz, kendiniz için doğru öncelikleri set ederseniz, bunu da planlara ve aksiyon adımlarına bölerseniz takip etmesi çok kolaylaşıyor. Yani nasıl bir hayat yaşamak istiyorsunuz, nasıl birine dönüşmek istiyorsunuz, kimlerle nasıl vakit geçirmek istiyorsunuz, o kendi hayat değerlerinizi tekrar ziyaret edin ve bu değerlerden geriye sayarak aksiyonlarınızı, planlamanızı yapmaya başlayın. Sizin için sağlık mı önemli? Sizin için başarı mı önemli? Sizin için aile mi önemli? Temel önceliklerinize göre hayatınızı tekrar tasarlayabilirsiniz. dört. Nerede zorlandığını bul. Gene Einstein'ın bir sözü var. Delilik aynı şeyleri yapıp farklı sonuçları beklemek demek. Yani her sene her sene bir gazla başlayıp sonra yavaş yavaş o motivasyonu kaybediyorsanız orada sizi sabote eden bir şeyler olması lazım. Ne oluyor mesela? Bunun üstüne biraz düşünmeye çalış. Mesela kendine güvenin mi kırılıyor? Suçluluk mu hissetmeye başlıyorsun? Çevrende seni aşağı çeken insanlar mı var? O baskıyla endişeli veya depresif bir moda mı çekiliyorsun? İşte kendi yüksek beklentilerin ve mükemmelliyetçiliğin seni sabote mi ediyor? Sürekli böyle başlamayı erteliyor musun? Bunların hepsiyle ilgili videolarım vardı. Onları da ziyaret edebilirsin. Ve kendinde seni en çok zorlayan faktörü bulabilirsen aynı hatalara tekrar düşmeme yolunda da çok daha önemli bir adım atmış olacaksın. Yani şöyle düşünelim, bir nehrin kıyısında yürüyoruz ve oradan işte bir bebeğin nehirden akarak geldiğini görüyoruz. Hop, o bebeği kurtarıyoruz. Oh diyoruz, ne güzel kurtardık. Sonra bir bakıyoruz bir tane daha geliyor. Hop, onu da kurtarıyoruz. Bir tane daha geliyor, onu da kurtarıyoruz. Yani her sene her sene aynı şeyi deneyebiliriz. Ama nehrin o üst kısımlarına yürüyüp orada o çocukları, o bebekleri suya atan kişiyi bulup durdurursak, yani sorunun temeline inersek, işimiz çok daha kolaylaşacak. Bunun için destek almayı düşünebilirsiniz. Yani terapi süreçlerine girebilirsiniz. Koçluk almak isterseniz benimle çalışabilirsiniz. beş.
Evrene enerji gönderme. O enerjiyi kendi içinde bul. Bu aralar çok popüler olan aslında toksik pozitiviteyi içeren işte manifesting, olumlama, çekim yasası gibi trendler aslında sizi pasifize ediyor olabilir. Yani sizin aksiyona geçmenizi ve hayatınızı değiştirmenizi önler ve bu sırada da birileri sizin üstünüzden para kazanır. Yani ya içerik tüketerek ya bir şeyler, hizmetler satarak. Çünkü bunlar uzun vadede çok etkili yöntemler, bilimsel yöntemler değil arkadaşlar. Ve hani siz istediğiniz sonuçlara ulaşamazsanız e, bu insanlar sizin üstünüzden daha çok para kazanabiliyor. Üzücü gerçek. Tabii ki çok iyi niyetli olanları ve gerçekten insanlara yararlı olanları olabilir. Ama bu akımların böyle karanlık bir tarafı da var. İşin aslı şu, evren size hiçbir şey borçlu değil. İstediğiniz bir şey varsa gidip onu almanız, bu uğurda çaba göstermeniz, risk almanız, bazen başarısızlığa uğrayıp maliyetler ödemeniz lazım. Bu, yani şunu söyleyebilirim, bu hayatta istediğiniz her şeye ulaşabilirsiniz ama yeterince bedel ödemek şartıyla. Siz o hayalinizdeki hedeflere ulaşmak için hangi riskleri, hangi maliyetleri göze alacaksınız? Bunun için hangi adımları atacaksınız? Asıl sorular bunlar. altı. Bardağını boşalt, yüklerinden kurtul. Yani bardağına yeni bir şeyler koymak istiyorsan önce içindekileri boşaltman lazım. Çevrende sana iyi gelmeyen, hatta toksik, seni aşağı çeken insanlar olabilir. Senin içinde kötü alışkanlıkların, sana iyi gelmeyen düşünce şekillerin olabilir. Buraları çok iyi anlayıp yavaş yavaş bu sene bu yüklerinden arınman lazım belki. Belki bir şeylere karşı sınır çekmen lazım. Çünkü o sınırların arkasında sen özgürleşip kendin olabileceksin. Yani bir şeylere evet diyebilmek için bazen başka şeylere veya başka kişilere hayır dememiz gerekiyor. Bu da bizi yedinci ve son derse getiriyor. Kendine izin ver. Bu sene hiçbir şey değilse kendin olmaya, kendi istediklerinin farkına varıp peşinden gitmeye, istemediğin şeylere hayır demeye izin ver. Hata yapmak, hedeflerine koşarken başarısızlıklara uğramak, hatta hedefine koşarken yarı yolda hedefini değiştirmek için ve bunlardan gocunmamak için kendine izin ver. Hayatta tek ve en büyük düşmanımız belki de kendimiz. Ama bir yandan şunu da söylerler, dostlarını yakın, düşmanlarını daha yakın tut diye. Bizim o yüzden kendimizle çok iyi anlaşmamız lazım arkadaşlar. Kendimizi çok iyi tanımamız, kendi aydınlık taraflarımızı da gölgelerimizi de iyi anlamamız lazım. Bunun yolu da en iyi terapi, koçluk ve meditasyon gibi süreçlerden geçiyor. O yüzden o sene bu sene diyeceksek kendimizi tanımaya başlamamız gerekiyor. Bazen hayatımız için yapabileceğimiz en iyi yatırım kendimize yaptığımız yatırım oluyor arkadaşlar. Umarım bu video sizin için bir dönüm noktası olur ve sadece iki bin yirmi dört için değil, hayatınızın kalanında anlamlı, keyifli ve huzurlu adımlar atmanıza yardımcı olur. Videoyu beğendiyseniz bu gibi içerikler için takip etmeyi ve çevrenizle paylaşmayı lütfen atlamayın. Yorum ve sorularınızı da daha önce söylediğim gibi tek tek cevaplamaya çalışıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.